Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Videoya başlamadan önce hepinizi çok özlediğimi belirtmek isterim. Gönül isterdi ki bu dersi gözlerinizin içine bakarak, sizlere dokunarak, çift yıldızlar, çikolatalar dağıtarak anlatalım. Ama maalesef salgın hastalıklar yüzünden okula biraz ara vereceğiz. İnşallah bizler evde kalıp sabrederek, dua ederek ve hijyen kurallarına fazlasıyla uyarak bugünleri hep birlikte atlatacağız ve tekrar okulumuza geri döneceğiz inşallah. Umut ediyorum ki hepiniz EBA'dan videoları izlemişsinizdir. Paralar konusunu işliyor sanırım. Ama ben konunun daha iyi pekişmesi için sizlere bir video hazırladım. Para insanların ihtiyaçlarını ve isteklerini karşılamak için alışverişte kullandığı araçlardır. Para ilk olarak Lidyalılar zamanında bulunmuştur. Her ülkenin para birimi birbirinden farklıdır. Bizim ülkemizdeki para birimi de Türk lirasıdır ve kısaca TL ile gösterilir. Sembolü şöyle kuyruklu bir T yapıyoruz ve bu şekilde gösteriyoruz. Fiyatı 1 liradan küçük alışverişlerde ise kuruş kullanıyoruz ve kısaca KR ile gösteriyoruz. İki türlü para çeşitimiz var. Kağıt paralarımız ve madeni paralarımız. Kağıt paralarımız 200 lira, 100 lira, 50 lira, 20 lira, 10 lira ve 5 liradır. En büyük kağıt paramız 200 lira, en küçük kağıt paramız ise 5 liradır. Madeni paralarımıza geçelim. Madeni paralarda 1 lira, 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş ve bir de 1 kuruş var ama 1 kuruş çok kullanılmadığı için buraya dahil etmedim. Madeni paralarımızın en büyüğü 1 lira, en küçüğü ise 5 kuruştur. Şimdi bizim paralarla ilgili bilmemiz gereken en önemli şeylerden biri bizim anahtar kelimemiz 1 liranın 100 kuruşa eşit olduğu. Bunu muhakkak bilmemiz gerekiyor. Çünkü problemlerde en fazla karşımıza çıkacak şey bu. Çevirmelere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bakalım. 2 tane 50 kuruşumuz var değil mi? 50 kuruş, 50 kuruş. Ne yaptı 2 tane 50 kuruş? Evet, 100 kuruş. Sesleri duyuyorum. 100 kuruş neye eşit? 1 liraya eşit. Burada nelerimiz var? 25 kuruşlarımız var. Kaç tane 25 kuruşumuz var? 4 tane 25 kuruşumuz var. Biz bu 4 tane 25'i yan yana yazıp toplamak yerine ne yaparız? 25 ile 4'ü çarparız. 5 kere 4 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde 10. 100 kuruş. Bu da eşittir yine 1 liraya. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü problemlerde hep karşımıza çıkacak.
Peki 10 kuruşların kaç tanesi 1 liraya eşit? Sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Burada tam 10 tane 10 kuruşumuz var. Öğretmenim biz zaten kısa yoldan çarpmayı biliyoruz. Ne yapıyorduk? Sayıyı yazıyoruz. 10 ile çarptığım için yanına bir sıfır atıyorum. 100 kuruş yapıyor. O da yine 1 liraya eşit. Lira ile kuruş arasındaki ilişki çevirmeleri yaparken birler ve onlar basamağında sıfır olan kuruş miktarlarını liraya çevirmek için bölme yapılır. Bölme yaparken ne yapıyorduk? 2 sıfır siliyorduk. Lirayı kuruşa çevirmek için çarpma yapılır ve 2 sıfır eklenir. Şimdi bakalım. Ben kafanızda daha kolay kalsın diye şöyle bir şey yaptım. TL kuruş. Lira yukarıda, kuruş aşağıda. Şimdi şöyle düşünelim. Sırtımızda çanta varken mi merdivenleri daha rahat ineriz yoksa çanta yokken mi daha rahat çıkarız? Şimdi ben 100 kuruşa bakıyorum. Aşağıdayım, yukarı çıkacağım değil mi? Bu sıfırlar bana yük olacağı için ne yapıyorum ben? Bu sıfırları siliyorum. 1 liraya eşit oluyor. Kuruşu liraya çevireceğim. Ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. Bu sıfırlar bana yük. O yüzden 2 tane sıfırı siliyorum. 500 kuruş 5 liraya eşit oluyor. Şimdi 6 lirayı kuruşa çevireceğim. Aşağı inmem gerekiyor değil mi? Şurada yukarıdayım. Aşağı inmem gerekiyor. Ne yapacağım? Yanıma yüklerimi alabilirim. Sıfırları alabilirim. O zaman ne yaparım? 2 sıfır eklerim. 600 kuruş ya da şöyle düşünebiliriz. 1 lira 100 kuruşsa 6 lira parmaklarımızda kullanabiliriz. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 600 kuruş yapar. 7 lira kaç kuruştur diyor. Ne yapıyorum yine? Lira, kuruş. Aşağı iniyorum. O zaman sıfırları yanıma alabilirim. Bu kolay. Sıfır ekleme ve sıfır silme. Ama eğer birler basamağında ve onlar basamağında çift sıfır yoksa ne yapacağız? Onun yine kolay bir yöntemi var. Birler basamağı, onlar basamağını kuruş olarak alıyorum. Yüzler basamağını lira olarak alıyorum. Bak bu çok önemli. Tekrar söylüyorum. Şöyle bir şeyimiz var. Onlar basamağı ve birler basamağı kuruş. Yüzler basamağı, binler basamağı da varsa lira. Şimdi 180 kuruşun içerisinde ne var? Bir 100 kuruş var. Bir de 80 kuruş var değil mi?
Ne yapıyorum? 100 kuruş kaç liraya eşitti? Evet, 1 liraya eşitti. 80 kuruş zaten kuruş yazıyorum. Ne yaptım? O birler basamağı, onlar basamağı kuruş, yüzler basamağı lira. Geldim 250 kuruş kaç lira kaç kuruştur? Hemen ne yapıyorduk? Kolay bir yöntemi vardı. Birler basamağı, onlar basamağı kuruş, yüzler basamağı lira. Yüzler basamağını yazıyorum. 2 lira 50 kuruş. 672 kuruş kaç lira kaç kuruş yapar? Yine ayırıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı kuruş, yüzler basamağı lira. Neden? Çünkü bunun içerisinde 600 kuruş var. Artı 72 kuruş var bir de. 600 kuruş 6 lira yapıyor. 72 kuruş zaten 72 kuruş olarak yazıyoruz. 210 kuruşa bakalım. 210 kuruşun içerisinde 200 kuruş var. Bir de 10 kuruşum var. 200 kuruş kaç lira yapıyor? 2 lira 10 kuruş. Birler basamağı, onlar basamağı kuruş, yüzler basamağı lira. 724 kuruş kaç lira kaç kuruş yapar? Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağım lira. Onlar basamağım, birler basamağım kuruş. 7 lira 24 kuruş. Burada farklı 4 basamaklı 9275. Tabi siz 4 basamaklı sayıları artık okuyabiliyorsunuz. Seneye hazırlığınızı yaptınız. Birler basamağım, onlar basamağım kuruş, yüzler basamağım, binler basamağım lira. O zaman 92 lira 75 kuruş yapar. 405 kuruş kaç lira kaç kuruş yapıyor? 5 lira, birler basamağım 5, onlar basamağım yok, yüzler basamağım 4. 400 kuruşum var. Bir de fazladan 5 kuruşum var. 400 kuruş ne yapar? 4 lira 5 kuruş yapar. Burada dikkat etmemiz gereken şey birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bir tane daha örnek yapayım. Ne diyelim? 874 kuruş kaç lira kaç kuruş yapar? Birler basamağımız, onlar basamağımız kuruş. Yüzler basamağımız ise lira. Bu kolay yöntemi. Ama eğer bunu hani zorlanıyorsanız şöyle deriz. 874 kuruşun içerisinde 800 kuruş var. Bir de 74 kuruş var. 800 kuruş kaç lira yapar? 8 lira yapar. 74 kuruş da burada var. 8 lira 74 kuruş. Ama bu yöntem daha kolay. Birler basamağı, onlar basamağı kuruş. Yüzler basamağı, binler basamağı lira.
Şimdi tam tersi kuruşa çevireceğim ama 4 lira 20 kuruşu. Şimdi biz 1 liranın 100 kuruşa eşit olduğunu biliyoruz değil